Ben kafana tüküreyim.
bir, iki, üç. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serimizin son bölümüne geldik be. Şehir mükemmel oldu. Yanımda arkadaşlar Ayksa'nın e, kuzeni geldi. Amil Dervis kendisi. Ve yanımda Kerem ve Arda var. Diğerleri gelemedi. Takip, iki takipçimizi alacaktık arkadaşlar. Onlar da gelemedi. Şöyle F beşten çıkayım. Vay be Arda, son, son bölüme geldik be.
Kadar.
Başladık. Mahkemeyi buraya taşıdık. Ayrıyetten arkadaşlar şöyle bir e, liste yaptık. Listede arkadaşlar Arda on altı bin zümrütle birinci. Ben ikinciyim on bir bin dokuz yüz altmış dört. Üçüncü Çınar üç bin üç yüz yetmiş altı zümrüt. Dördüncü Ayksan bin yirmi dört zümrüt. Vay be, serinin sonuna geldik. Bu bölümde bu arada Warden'ı içinden geçeceğiz. Warden'ı keseceğiz. Arkadaşlar ben koordinatını aldım Warden'ın. Arkadaşlar Warden yeri eksi üç bin iki yüze eksi yüz.
Hadi gidelim.
Koordinat bende olmadığı için Arda sen o eksi üç bin iki yüze eksi yüze doğru bir koordinat şey şey yapsana.
Tanıtmamak zorunda değilim Enes ya.
iki, üç. Arkadaşlar geldik Warden mekanına. Hadi oğlum eğilerek gidin bak, ölürüz ölürüz.
Şimdi eğilin, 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 beni takip edin.
Eğilin beyler eğilin.
Halı koyacağım, halı.
Oğlum yedi kişiyiz, halı koyalım.
Halıyı takip edin arkadaşlar.
Oğlum
Ah.
Halıyı.
ölürüz bakın, dikkat edin dikkat.
Ah.
Delik. Vay, güzel gelişim.
Ben neden yapmadım lan o gelişimi? Oo gizlilik yaptım lan. Oğlum burada dikkatli yürüyeceğiz.
Arkadaşlar.
Ölürüz bakın.
Şimdi ee, selamımızı okuyabiliriz galiba. Mordun geldi.
Evet arkadaşlar.
Kaçın. <laughs> Kaçın. Kaç. Yani aklı olan kaçar arkadaşlar.
Abi.
Allah!
Ben öneririm yani kaçmanızı. Kaç kaç kaç.
Kaçın kaçın. Gerek yok lan, var mı lan? Gelin gelin.
Ee, yemi yok.
Ben korkak değilim.
Bekle bekle.
Ahmet.
Taktik yaptım.
Ahmet'in izinden gidiyorum ben.
Ben korkak değilim.
Ben de değilim. Gidiyorum.
Ölünce kork. Ölün de bir korkaklık. Bakın taktik yapacak. Bak ses veriyorsunuz.
Ya kim ses çıkardı? Kerem.
Ha, aferin size. Vurdun. Aa.
Öldü. Kerem aferin.
Derviş niye ses çıkarıyorsun?
Lan derviş. Oğlum biz bu takımla bu arada Warden Warden lootlayamayız. Herkes ses çıkarıyor lan.
Beyler buraya bir yer açıyorum. Gelin buraya.
Ben bayağı... Ananız. Dibimde doğdu. Dibimde doğdu şu anda.
Boğdum.
Ya ben uzaklaştım.
Boğdum.
Ben çok uzaktayım şu an kanka.
Gelin Enes. Gelin arkadaşlar buraya gelin buraya. Bir yer açalım.
Oğlum ben çok uzaktayım. Yardıma gelin.
Az etrafa.
Warden dibimde oğlum. Kopumu alıyor. Oğlum öleceğim lan çok.
Ben kaç. Yayları çekin arkadaşlar yayları.
Oğlum ne oluyor lan? Ben sessiz sakin gidiyorum.
Bir dakika ben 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 buradayım.
Ben gruptan ayrıldım arkadaşlar. Gruptan ayrıldım. Sessiz sakin.
Oğlum iki buçuk kalbim vardı.
Ne?
Kaldı. Nasıl vurdu o kadar?
Oha lan. Oğlum Arda ölüyor arkadaşlar. Arda neredesin? Söyle söyle. Yardıma gelelim. Herkes ayrılıyor.
Oğlum oraya delik açtım. Gelin dedim. Ses çıkarmayın dedim. Neden bu kadar inatçısınız ya? Korkmam korkmam. Ölünce göreceğim sizi.
Ben korkmam oğlum. Warden'ın üstüne yürüyorum şu anda. Hadi bir sandık hadi.
Sen hala lootluyor musun ya?
Lootlamıyorum. Dümdüz koştum vallahi Warden'ın ağzının içine girdim.
Birisi beni T P'leyebilir mi?
İşte ben ölüyorum burada.
Oğlum Arda ölüyor. Bir Arda'ya yardım etsin. Ben çok uzaktayım.
Oh!
Warden kap...
Ben nasıl yardım edeyim? Aykson hayattayken öl...
Ben Warden kapısının önüne geldim. Şu dev kapı olan.
Golden beni öldürdü. Aykson sayesinde.
Oğlum Warden'a oturun bana o bak. Şimdi taktiği söylüyorum. Ben login yapmadığım sürece bana vuracak kesinlikle. Siz o sırada gidin ona vurun, tamam mı? Ben
Valla.
Ben Warden portalının oradayım.
login yapmıyorum.
Tam siz onu öldürün.
Vurun oğlum, vursanıza. Oğlum bu Enes.
Oğlum ben şu an çok uzaktayım.
Ya benim eşyalar gitti.
Oğlum ne oluyor lan?
Biz T P'lesi.
Herkes ölüyor. Bir şey diyeceğim. Ayksa'nın interneti neden bir? Ben şu anda...
Derviş bana verebilir misin?
Aa! Sandık buldum lan en üstte en üstte.
Ya, e, e, bak Tez şöyle oynama ya. Bize yardım et diyor, sen ne yapıyorsun?
Geliyorum da ben çok uzaktayım çok. İki tane verimlilik beş, servet üç, onarım, kırılmazlık üç, elmas çapa buldum.
Derviş.
Uy, ben bu arada çok kaşınıyorum arkadaşlar. Her an ölebilirim. Yenileme iksiri olsun.
Hayır ya. Derviş ya.
Aman.
Siz neredesiniz? Ya kim ses çıkardı? Dibimde Warden doğdu. Vallahi bak. Kulağımın dibinde hissettim az.
Doğmadı işte. Doğunca uyurdun ya. Boş yapma be. Ee,
Sandığı açıyorum. Ne olduğunu bilmiyorum.
Ya Derviş. Ben köydeyim.
aa, ben korkuyorum.
Oo, büyülü altın elma buldum.
Ya abi bırak. Bu ne ya? Adam bizimle takılmıyor. Kendi kafasına göre. Bir dakika.
Oğlum ben vallahi yardırdım. Siz neredesiniz?
Abi boş yapma. Böyle neredesin?
Ben yarıp geçtim bütün Warden kalesini.
Kalan. Ha. Ha lag düzeldi. Ay şükür ya.
Aha aha aha. Arda kurtar kurtuldun mu sen?
Oğlum game mode'a geçtim. Bir şey yapmak için.
Heh, tamam tamam. Sıkıntı yok.
Abi. Bende de yemek var mı azıcık? Tamam. Bir dakika, ben çıkacağım, bekle.
Warden'ın ağzının içine giriyorum arkadaşlar.
Hayatta kalmaya geçeyim. Ha tamam. Abi bu bana vurmasa olmuyor mu ya?
Oğlum bura nere lan? Warden yeri var ya.
Bu arada garip garip sesler geliyor ha.
Değil. Ana muhafız sızı.
Arkadaşlar dibimde warden var. Dibimde warden var.
Ben alamam. Netherite setim bana nasıl ulaştı ya?
Mouse'u hareket ettirmiyorum. Şu anda Warden'ın göbeğinin içindeyim. Yemin ediyorum Warden'ın göbeğinin içindeyim şu anda. Oğlum yürü git lan. Öldüm ya.
Ana öldü. Enes herkes öldü.
Ya diyorum gelin beraber dönüşelim.
Ee, Enes sıra bizde.
Ben T P'liyim mi lan size?
Enes.
Gelemem size.
Hayır tepeleme Enes biz ikimiz kaldık.
Oğlum eşyalarım mı kaybolsun? Ne istiyorsunuz?
Oğlum niye tepeleniyorum? Bilmiyorum.
Arkadaşlar T P kullanmak zorunda kaldım. Özür dilerim.
Bak şimdi beyler yapacağımız şeyi anlatıyorum.
Son T P son.
Şimdi e, kimin hanginizin kılıcı var?
Evet.
Kılıç kılıç ya da balta ikisinden birisi.
Ya benim hiçbir şeyim. yirmi dokuz bloğum var. Her şeyim gitti lan. Ölüyorum lan. Dikenler varmış. Yemek atsana bana.
Şunu al. Şu baltayı al Tez.
Tamam bir de yemek atsana. Çok az kaldı canım.
Şunu da al.
Ben en arkada olayım. Ölüyorum sonra.
Duydunuz mu? Bana odaklanacak. Siz, siz onu vuracaksınız.
Ortada Enes.
Allah yanlış baktım.
Enes ne bakıyorsun? Ortada. Oy eyvallah. O Enes bana rüşvet verdi. Ben ortada olurum. Enes bana rüşvet verdi. Ben ortada olurum.
Oğlum sana nasıl? Netherite mi orada Enes'te?
Altı netherite külçesi.
Nasıl yaptın? Enes hile mi yaptın?
Eyvallah. Yo netherite kastı bu arada Enes. Benle birlikte yirmi sekiz tane netherite kastı.
Tamam. Şimdi beyler dinleyin. Bana odaklanıyor. Bana vuruyor. Siz, bana vururken siz de gelip kafasının ortasına vuruyorsunuz.
Ay, Derviş'i T P'leyelim. Arkadaşlar bu da son T P.
E, aynen. E, Derviş de T P'le.
Derviş'i Amil Derviş. T P Amil Derviş. Creeper adam.
Oha bana yedi tane elmas geldi lan.
Ben bu arada Arda'dan sonra ben gidiyorum.
Şimdi duydunuz mu?
Çünkü bana rüşvet verdiler. O yüzden ben gideceğim.
Şimdi eminsiniz. Şimdi herkese altın elma atmam lazım benim.
Tamam at.
E, arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Şu taşları bir atayım ben.
Şöyle düzenleyelim arkadaşlar.
Herkese dört tane gelecek. Tamam mı? Herkese dört tane. Fazla olan diğerine versin.
Bana gelmedi.
Herkese dört tane.
Bana hiç gelmedi.
Fazla gelenler dağıtsın. Hah, aferin.
Bana hiç gelmedi.
Oğlum dört tane, dört tane. Heh, tamam.
O sekiz tane geldi bana. İyi iyi.
Tamam. Herkese dört tane olması gerekiyor zaten.
Tamam. Hadi bismillah başlıyoruz yolculuğa arkadaşlar.
Şimdi beyler. E, bana odaklanıyor, siz vuruyorsunuz. Ben setimi giydim mi giydim. E, bir dakika, son bir şey daha. Şimdi tekrar.
Nerede?
Yatağa tıklayın.
Yatak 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 yatak.
Nasıl olan var mı? Şuraya bir şey yapsa.
Ben uyudum bu arada.
Oğlum niye uyuyorsun?
Ne yapayım?
Hadi saat tıklayacağım.
Uyuyasım geldi oğlum. Uykum geldi. Sana mı soracağız oğlum? Kim ölüyor?
Öyle lan. Hadi hızlı.
Allah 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 Allah.
Koşun.
Koşun koşun.
Aa.
Saldırıya gidiyoruz lan. Yürek yedik lan biz.
Neredesin lan? Warden delikanlısı. Gel lan V S.
Allah!
Lan dur öyle gitme. Öyle gitme. Gelin gelin buraya gelin.
Yağmala!
Gelin.
Aa! Yağmalayın. Ana! Lan!
Beyler hazır mısın? Gel gel.
Ne oldu lan Warden?
A, Derviş. Buraya gelecek o bak. Buraya gelecek. Siz vuracaksınız. Arkamda durun, bana odaklansın.
Oo eyvallah Enes abem. on üç Ender Pearl.
Lan gel dedim sana.
Oğlum Derviş gel gel koş oğlum.
Niye gittin?
Warden'ın dibindesin. Derviş koş.
Gel.
Öleceksin lan.
<laughs> Tamam.
Bu Warden nerede? Ben bunun, ben bundan bir şey yapacağım.
Lan bir bir git bak. Bu çocuk ölmek için oynuyor yemin ederim. Bir akarlı oynama.
Gel lan Warden. Ananı.
Ses çıkarıyorum. Ses çıkardım. Ee, geliyor. Niye gelemiyorum? Ha. Lan geri çekilin. Geri çekilin.
Gel lan Warden. Allah.
Enes sen de geri çekil. Enes sen de geri çekil.
Gece görüşü olan var mı?
Biraz geri çekilin. Gece görüşü yok. Olsa kendim kullanırım. Oğlum sen <laughs> yürek mi yedin oğlum, sen geçsene şu arkaya.
Aa geldi. Kaçın kaçın.
Hani Warden'ın delikanlısı nerede? Geldi. Vurun beyler.
Vurun vurun.
Vurun bana da vurun.
Vurun vurun. Oğlum. Ya Enes, oğlum Enes yemin ediyorum Derviş, Amil Derviş gözümün önünde kayboldu. Allah! Gel! Saldırın! Saldırın!
Bana odak vurun. Vurun bana odak. Bana odak vurun. Vurun vurun bana odak.
Saldırın!
Bana odak vurun. Tamam bana odak vurun vurun. Sıkıntı yok, bana odak. Lan gidip yanına vurun.
Aa!
Bana odak gidip yanına vurun, korkmayın.
Aa! Dervişi katletti. Amil Der...
Hep gitse bana vuruyor.
Lan!
Bana.
Bana vuruyor bana. Kim vurdu bana? Aa! Warden'ın yanındaki bak.
Vurun vurun beyler vurun.
Ya Allah!
Bak beyler ben öldüm ben. Vurun şu an spam attım.
Vur vur vur. Aa! Lan! Oğlum.
Tamam şimdi beyler bana odak vurun, bana odak, bana odak, gir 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 gir, bana odak, gir.
Tamam ben giriyorum. Sana odak, sen orada kal. Yakın giriyorum.
Vur oradan. Dedik bunu aynı yerdeyiz.
Odak kal siz beni öldürün.
Tez.
Odak kalmazsanız beni öldürün.
Bana odak, bana odak, ben ayrılmıyorum merak etme, senin yanındayım. Vur, vur, vur. Vur, vur lan şunu. Helal olsun.
Hadi öldürüyoruz.
Helal olsun.
Öldürüyoruz. Gel lan Warden. Gel şerefsiz. Ya kim bana vurdu? Kim bana vurdu? Ya vurmayın. Bana vurmayın.
Kimse vurdu değil.
Biz bir takımız.
Oy, öldü öldü öldü. Sen hoca Minecraft.
Öldü. Evet, kim yaptı senin de reset, onu da bir söyle ya. O kadar iyilik yap.
Aynen lan, teşekkür ederim.
Ayşen'cim gidersen çağırırsın öyle. Ayşen'i ben döveceğim.
La evet Ayşen oğlum.
Video bitsin söyleyeyim ben bunu.
sekiz bölümün sonuna Allah yine çağırdı. Neyse arkadaşlar, ben çok ölmeden hızlıca videoyu bitireyim. Aşağıdan kanalıma like atmayı, aşağıdan videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Gelin gelin gelin. Yatağın oraya gelin. Yatağın oraya gelin. Son bölüm. Hep beraber. Bitirme bitirme gel.
Sonraki videoya bitirmiyorum. Kaldım kaldım bekliyorum.
Gel.
Bekliyorum.
Bu seriye ikimiz başladık. İkimiz bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar, F beşi açalım.
Valla evet, aç F beşi.
Evet arkadaşlar, ikimiz başladık, ikimiz bitiriyoruz arkadaşlar. sekiz bölümü devirdik. Aşağıdan videoya like atmayı ve şu koskoca seri için bir abone olmayı unutmayın ya. Neyse arkadaşlar, sonraki videolara görüşürüz.